Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün limit konusunun altıncı başlığı mutlak değerli ifadelerle limit konusuyla karşınızdayım. Herkese iyi seyirler diliyorum. Mutlak değerli fonksiyonlar parçalı fonksiyon olduğu için arkadaşlar kritik noktalarında sağdan ve soldan limite bakılması gerekir. İşlemler buna göre yapılacak. Hemen sorularımıza geçebiliriz. Şimdi burada mutlak değerin kritik noktası nedir? Mutlak değerin kritik noktası içini sıfır yapan değerlerdir. Bunun kritik noktası içini sıfır yapan x eşittir iki değeri. Tam bu noktadaki limiti sorulduğu için hem sağdan hem de soldan bakmamız gerekiyor. Evet, limit x ikiye sağdan yaklaşırken x eksi iki, limit x ikiye sağdan yaklaşırken arkadaşlar ikinin sağ, yani ikiden büyük bir değer verdiğiniz zaman içerisi pozitif olacağı için bu aynen çıkar x eksi iki olarak. Evet, şimdi ikiyi yazdığım zaman değerini buluyorsunuz sıfır. Limit x ikiye soldan yaklaşırken x eksi iki dediniz. Bu da limit x ikiye soldan yaklaşırken arkadaşlar ikinin solu, yani ikiden küçük bir değer verirseniz içerisi negatif olacak. O zaman başına eksi olarak çıkacak. Yani eksi x artı iki olarak çıkacak. ikiyi burada yazdığım zaman bunu da sıfır buluyorsunuz. Sağdan ve soldan limitler eşit olduğu için limit vardır ve değeri neye eşittir? Sıfıra eşittir. Benzer soru. Mutlak değerin içini sıfır yapan değer x eşittir iki. Tam o noktadaki limiti sorulduğu için yine sağdan soldan limitlere bakıyorum. ikinin sağında ve ikinin solunda fonksiyon neye dönüşecek bakalım. ikinin sağında arkadaşlar ikiden büyük bir değer verdiğim zaman mutlak değer aynen çıkacak. X eksi iki bölü x eksi iki limit x ikinin sağında x eksi ikiler sadeleştiği için bir olacak arkadaşlar. ikiyi koyabileceğim bir yer olmadığı için zaten ne oldu? bire eşit oldu. ikinin solunda arkadaşlar fonksiyon burada ikinin solunda bir değer verdiğinizde ikiden küçük bir değerden iki çıkartıyorsunuz. Negatif olacak. O zaman başına eksi alarak çıkacak. Eksi x eksi iki diye yazalım bunu. X eksi iki sadeleştiği zaman limit x ikinin solundan yaklaştığımız zaman eksi bir olacak. Burada ikiyi yazabileceğimiz bir yer olmadığı için eksi bir. Bakın sağdan ve soldan limitler birbirine eşit değil. O zaman burada limit yoktur diyeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yeni sorumuza devam edelim. Limit x üçe soldan yaklaşırken iki x eksi altının mutlak değeri bölü x eksi üç değeri kaçtır demiş. Bakın burada üçe giderken limiti sorulmamış. Yani limitin varlığını araştırmayacağız burada. Var veya yoktur. Çünkü soldan limiti sormuş. üç bunun kritik noktası. Soldan limitini bulmak için iki x eksi altı ifadesini alıyorsunuz arkadaşlar. üçün solundan bir değer koyacaksınız. üçten küçük bir değer. Burada deneyebilirsiniz. İşinizi kolaylaştırmak için üçten küçük iki değerini koyun. Burası iki çarpı iki dört. dörtten altı çıkartırsanız negatif bir değer elde ediyorsunuz. O zaman bu başına eksi alarak çıkacak arkadaşlar. Yani limit x üçe soldan yaklaşırken başına eksi alacak. Eksi iki x eksi altı diyorsunuz. Bölü x eksi üç. Devam ettim. Limit x üçe soldan yaklaşırken iki parantezini aldınız yukarıyı. X eksi üç dediniz. Aşağıda da x eksi üç var. Bunlar gitti. Limit x üçe soldan yaklaşırken eksi iki. Zaten burada üçü koyabileceğiniz bir yer olmadığı için cevabınız eksi iki olacak arkadaşlar. Evet, devam ettim arkadaşlar. Bakın mutlak değerli ifadeyi yine şöyle alayım. ikinin sağındaki limit soruluyor. Yine burada limitin varlığını araştırmıyorsunuz. Sağdan limiti bulacaksınız. Limitin varlığını biz nerede araştırıyoruz arkadaşlar? Limit x ikiye giderken limit sorulsaydı bize iki, limitin varlığını araştıracaktık. Sağdan ve soldan limitlerin eşitliğini araştıracaktık. Ama burada sadece ne sorulmuş? Sağdan limit sorulmuş. O yüzden sadece sağdan limiti buluyorum. ikiden büyük bir değer verin burada. Mesela üç verin. üçün karesi üç verdiğiniz zaman üçün karesi dokuz olacak bu ifade. dört eksi dokuz negatif. O zaman bu ifade de başına eksi alarak çıkacak. Limit x ikiye sağdan yaklaşırken başına eksi alırsa eksi dört artı x kare x eksi iki. Bu ifadeyi şöyle düzenleyebilir miyiz arkadaşlar? ikiye sağdan yaklaşırken x kare eksi dört bölü x eksi iki. Bunu da çarpanlarını ayırırsanız x eksi iki çarpı x artı iki bölü x eksi iki dediniz. X eksi ikiler sadeleşti. Limit x ikiye sağdan yaklaşırken x artı iki ifadesi ikiyi yerine koyduğum zaman dört olacaktır.
Evet arkadaşlar, devam edelim. X bire sağdan yaklaşırken x küp eksi bir bölü bir eksi x kare değeri kaçtır demiş. X küp eksi birin mutlak değerini kenara alalım. birin sağında bir değer verin. birden büyük iki verdiniz mesela. ikinin küpü sekiz. sekiz eksi birin mutlak değerini aldığınız zaman içerisi pozitif olacak. O zaman aynen çıkartacaksınız. Limit bire sağdan yaklaşırken x küp eksi bir aynen çıktı. Bölü bir eksi x kare. Arkadaşlar burada biri koyduğunuz zaman sıfır bölü sıfır belirsizliği oluyor. Hemen türev alalım. Burada da çarpanları ayırma biraz uzun sürebilir. Yukarının türevi üç x kare. Aşağının türevi eksi iki x. Getirdiniz arkadaşlar, bir yazdığınız zaman cevap üç bölü eksi iki yani eksi üç bölü iki olacak.